Ben bile mesela bazen maçı izlerken mesela bizim takımın antrenman oluyor ya. Şey diyorum böyle.
Evet abi.
Ya ne yapıyorsun ya? Şunu şöyle yapsa, orada oradan buraya atsa, o da buradan şuraya atsa ne kadar kolay. Ama öyle oynadığın zaman öyle değil. Maçın içindeki stres falan çok farklı oluyor. İnsan oynarken ki o stres gerçekten çok farklı.
Kesinlikle.
Bu arada maç başladı. Çok güzel bir pas geldi. İlk dakikalar ceza sahasında gol geldi. Can Yücel dakika 2. Gol geldi. Sivasspor hoş geldin. Lusamet hoş geldin. Sana da selamlar. Dakika 2'de gol geldi. Kanattan bir pas. Sekerek kalecinin ayağının yanından geçti. Erken geldi Gaziantep golü.
Daha ilk 11'i saymadan gol attı Gaziantep.
Yani kanattan çok güzel bir üçgen yaptılar.
Helal
Sert pas. Ama burada bir kaleci hatası mı var yoksa oyun mu izin vermedi? Anlayamadım.
Kaleci hiçbir reaksiyon gösteremedi. Çok enteresan. Yani en azından bir müdahale veya bir ne bileyim bir <laughs> şey yapsaydı yani animasyona girseydi ama
Bazen işte şey oluyor ya, odaklanmıyor, hani bir şey oluyor. Acaba öyle bir şey mi oldu? Ben biraz ikilemde kaldım orada.
evet, evet, olabilir.
Yusuf Çek çok kötü pozisyon aldı, ona hatası diyorlar. Yusuf Çekmiş kaleci. Kim yazmış? Raşo yazmış. Raşo bu arada kim? Raşo...
Yok. Yusuf Çiçek stoper oynuyor bu arada. Yani şey değil.
Ha onu.
Kaleci değil.
Raşo kim bu arada Raşo? Çünkü sağ olsun yayının başından beri sürekli bilgiler veriyor. Bayağı böyle bir aktif yayınımızda. Çok teşekkür ederiz Raşo'ya. Bizim bir ara Türk adam vardı. Türk adam ne oldu? Yok oldu gitti Türk adam.
Evet.
Abi tam onu diyecektim.
Ya,
Çok aktif bilgiler, skorları anında paylaşıyordu.
Evet evet. Onur abi, Güngör abi selam söyler misin? Sivassporlu Samet dersen tanır diyor.
Aleykümselam Samet'ciğim. Hoş geldin.
Raşo ben gizli biriyim demiş. Gizli Raşo. Süslü Raşo. Can Yücel <laughs> ceza sahasında.
<laughs> Evet.
Eren Yapan. Şöyle bu arada. Ceza sahası içerisinde güzel paslaşmalar. Arda aldı. Şimdi Ezekiel hoş geldin Bulut'cum. Hoş bulduk abi diyor sana demiş. Evet, golü yedikten sonra Eskişehirspor bence gayet ortada bir maç şu anda. Hani böyle ilk dakikalarda gol geldi ama Antep'in bariz üstünlüğü yok. Eskişehirspor çok güzel geldi. Arda güzel hareketler. Ceza sahası vurdu. Efe Okur'un müdahalesi.
Çok çok güzel hareketler yaptı. Acayip skill'ler yaptı orada.
Yiğit sen hoş geldin. Hoş geldin. Fenergin Eskişehir karşılık verecektir diyor. Ergin'cim hoş geldin sen de, selamlar Ergin. O da diyor ki Eskişehirspor karşılık verecektir bakalım. Evet iyi oynadı orada. 3 oyuncuyu birden aslında güzel götürdü ama Efe'nin orada müdahalesi gol olmasını engelledi. Şimdi Gaziantep takımı kendi sahasından oyun kurmak istiyor. Güzel pasajlar Ali, Yunus tek paslarla geliyor. Güzel Cenk gerilerden vurdu. Yılmaz. Yılmaz Çetinkaya.
Şimdi iki takım açısından da çok önemli.
Aa, Türk adam geldi.
Sesimizi duydu herhalde.
Bu adam Türk adam 2 yıldır yoktu. Nereden geldi?
Ceza sahası içerisine.
Ulan iyi ki geldi.
Türk adam sen neredesin ya?
Özlemiştik.
Özledik vallahi seni, sen 2 yıldır yoksun. Adana maçı ne oldu diyor. Adanaspor 1-0 kazandı Ordu Spor'a karşı. Gaziantep takımı şimdi Yunus'a geldi. Ali güzel pas. Çok güzel hareketler orada. Ceza sahasında bir karambol. İkinci pozisyon, üçüncü pozisyon kaleci. Çok iyi kurtardı kaleci, erken çıktı.
O.
Eskişehirspor ikinci golü yemeyerek maçın içinde kalmak istiyor. Yunus şöyle baktı, döndü. Orta sahada güzel hareketler. Can Yücel güzel paslar. Ceza sahası içerisinde iyi oynuyor Antep. Oraya kadar çok iyi getiriyor. Uzaklaştırdı Eskişehirspor defansı. Nene oynadı mı diyor. Adanaspor maçını kaçıranlar şu anda Adana Spor'la alakalı şeyler sundular. Evet, Mertcan Nene oynadı. İki tane %100 kaçırdı. Telafi etti kral yazmış Raşo. Sağdan Can Yücel geliyor. Ceza sahasına çok tehlikeli pozisyon. Fazla girdi. Şimdi Yunus. Yunus Özdemir. Geri oynadı. Murat var orada. Murat gitmeye çalıştı. Güzel de bir pas. Tekrar Yunus Özdemir. Yunus Özdemir şöyle baktı. Kendi etrafına döndü. Güzel hareketler. Şimdi harika bir pas ama izin vermediler. Eskişehirspor aldığı bu topu güzel çıkarak gol bulmak istiyor. Tolga Bektaş. Tolga. İyi de bir pas. Sol kanattan geliyor Sina. Sol kanattan gelmeye devam ediyor. Harika bir hareketle ceza sahasına doğru sıyrıldı. Şimdi orta oynadılar. İyi paslaşıyorlar. Bora Güneysu ceza sahasına o topu ama orada Berat ayağının altına kaçırdı. Korneri kullanacak Eskişehirspor. Arka direğe attı Emre. Ceza sahası içinde karambol ulan, geri pas kaleci. Bir anda gol olacak mı derken
Bu arada çok iyi bir top attı kaleci.
evet, çok güzel top. Şurada biraz öne çıkabilse de gol gelecekti.
O asist yapıyordu.
Can. Ali. Ali de Antep'e gittikten sonra sarışın olmuş. Ali Fuat. Bir anda
Yunus da saçları kestirmiş.
Yunus da yeni sezon, yeni heyecanlar olarak güzelce şeyler yapmış. Bu arada güzel bir pas geldi. Eskişehirspor geliyor. Arda. Arda şöyle bir baktı. Bora. Güzel pozisyon. Arda sikici bir oyuncudur kendisi. İçeri doğru girdi. Aman tanrım, güzel hareketler yaptı ama biraz fazla oynadı.
Oo.
Biraz fazla oynadı. Çok güzel hareketler yaptı ama biraz fazla oynadı. Yunus Özdemir şimdi kaptan orta sahaya doğru döndü. Efe Okur. İkinci golü bulmak istiyor Antep çünkü 1-0'lık skor her zaman biliyorsunuz. Yunus'ta saç var mıydı demiş Ergin. <laughs> Güzel. Güzel Ergin, bu güzeldi. İyi yayınlar. Barış'ım hoş geldin canım. Orta geldi ceza sahasına. Kaleci Yılmaz uzaklaştırıyor. Dakika 37. 1-0 üstünlüğü devam ediyor Antep takımının. Hadi SS alırız demiş AMZ 16.
Şöyle bir
Bu arada şunu hatırlatayım. Yunus Özdemir'in Fenergin'den daha çok saçı var. Onu da söyleyeyim yani.
Evet, buradan Sivasspor kaptanından güzel bir yorum <laughs> geldi. Sina ceza sahasında Tolga Bektaş geçmeye çalıştı, vurdu Efe Okur. Efe de bugün kaleye giden toplarda gerçekten kendini araya iyi sokuyor. Kaleci çıktı kalesinden.
Ya, bence bu yani bu FIFA 21'de en kötü olan şey otoblok.
Uzaklaştırdı.
Yani çok blok oluyor toplara ve o da maçın zevkini biraz bölüyor. Yani savunma oyuncuları biraz avantajlı o konuda. Yani kendi kendine hemen müdahale yapıp reaksiyona girip blok yapıyor.
Bir de şu anda biraz düzeltilmiş hali bu.
Hani
Sezonun başında falan çok daha fazlaydı yani.
tabii tabii. Aynen öyle. Yani şut gitmiyor neredeyse kaleye. Hep blok oluyor.
Kaleci Ahmetcan Aygen mi? Güngör abi sorar mısın Onur abi diyor.
Hayır. Yani hangi
Yok, Ahmet Can Aygen değil.
şu an oynayan kaleci mi soruyor?
Bilmiyorum, anlamadım ben de.
Ha, yok.
Yok, bence Sivasspor'un kalecisinden bahsediyor.
Ha, öyle mi?
Evet. Ya
Ha,
Bir ara
bizim kaleciden bahsediyorsa biz Ahmetcan'ı aldık tekrar. Yeniden döndü aramıza.
aha. O zaman evet o zaman doğru o zaman.
Yani o da bir evet.
Sivas'ın kalesini soruyorsan. Evet arkadaşlar, ilk yarıda 1-0'lık Antep üstünlüğü var. Daha hızlı başladı Antep. Eskişehirspor takımı ama şu ana kadar izlediğim Eskişehirspor takımı hani boş bir takım değil. Antep 1-0 önde ama Antep de çok tehlikeli geliyor. Eskişehir'in de pozisyonları var. Efe Antep takımında çok etkili. Kaleye giden bütün toplarda kendisini siper ediyor ve gol olmasını engelliyor. Bakalım ikinci yarıda nasıl bir mücadele olacak. 1-0'lık bir skor. Bakalım neler olacak. İyiydi ama forvet seçimleri bayağı yanlış diyor. Maç çok ortada geçti diyor Furkan Çakıllı. Otoblok oyunu mahvetti diyor Serkan Hangül. Ve ikinci yarıda yeniden başlıyor sevgili arkadaşlar.
Eskişehir orta sahayı sağlam tutarsa yani Antep genelde ortadan gelmeye çalışıyor. Ve hani onu iyi tutarlarsa bence hani kitleyebilirler Antep'i. Çünkü pozisyonların hepsini ortadan buldular. Eskişehir'de kontratak oynaması lazım bence. Çünkü
Bu
ya
defans dörtlü.
bir de bu
arada tehlikeli pozisyon. Sina ceza sahası içinde. Sina bomboş pozisyon yine orada, bu sefer Ulan var. Sina topu aldı. Son pozisyon Ulan girdi. Eskişehirspor ceza sahası içine girdiği zaman gerçekten etkili oynuyor. Orta geldi. Güzel yere indirilen top ama yine orada bir ne derler?
Fokus.
Kitlen fokuslanmadı.
Fokus olmadı.
Evet, fokuslanmadı.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, Eskişehir'in iki kanat oyuncusu da yani iyi skill yapabiliyor. Özellikle Sina'yı yani ben Sina'yı ilk kez izliyorum.
Ben de izliyorum, evet.
Çok beğendim. Hani şey böyle farklı skill'leri var. Hani pek kullanılan skill'leri yapmıyor.
Bilinen skill'ler değil, evet.
Hı hı. Yani o da fark yaratabilir.
Bakalım İnşallah gol bulurlar. Çünkü hak ettiler bence.
Scout Eskişehir. Batuhan yine araştırmalarını yapmış, oyuncuları bulmuş.
Evet.
Yunus güzel de bir pas attı. Şimdi sol kanattan Cenk geliyor. Cenk etkili bir isim. Ceza sahasında kaptan Yunus sert vurdu. Orada defansif müdahalesi var.
Orada otoblok <laughs> her zamanki gibi görevini yaptı.
Güzel de bir ceza sahasına indirilen Ulan indirdi. İzin vermiyorlar. Eskişehirspor şu an çıkmaya çalışıyor. Bora. İyi de bir pas ama Ali girdi araya. Güney. Arda. Sağ kanattan Bora ile geliyor şimdi Eskişehirspor. Ortaya doğru döndüler. Orada bir karambol. Top tekrar Eskişehir'de kaldı. Ortaya oynadılar. Cem. Orada biraz fazla oynayınca Ali geldi, topu aldı. Yunus Özdemir ortaya doğru Cenk Öztürk. Cenk Öztürk ortada kendisi gitmek istiyor. Yunus top istedi, atmadı Yunus'a. Murat. Bugün Murat'ın da ismini fazla duymadık orta sahada. Aldı topu. Şu anda skor da Antep'te olduğu için daha fazla pas oyunuyla gelmeye çalışıyor Antep takımı. Ceza sahasına uzaklaştırıyor Güney. 61. dakika.
Bence Eskişehir'in yani forvetlerinin stoperlerin yanında durup uzun topa dönmesi lazım. Kaptığı toplarda uzun oynarsa ancak pozisyon bulabilir. Çünkü dörtlü savunmada yani o çok hata, büyük hata.
Bu arada ceza sahasında 2-0 oldu. 2-0 oldu. Çok büyük bir hata. Çok büyük bir hata. Golün adı kim? Tam göremedim golü. Çok büyük bir hata. Ceza sahasında gol atan oyuncu, şöyle bakıyorum, Cenk Öztürk. Bitti diyebilir miyiz artık Güngör? Yoksa devam mı?
Yani dakika 63 yani her şey olabilir ama bu gol bence direncini kıracaktır Eskişehir'in. Yani 3-5 dakika içinde bir gol bulursa belki deyip onlar da maça asılacaklardır ama biraz zaman geçerse onlar da salacaktır.
Bir de hata golü olduğu zaman da çok düşüyor takımlar.
Evet, evet.
Yani bireysel hata golü olduğu zaman da çok düşüyorsun. Çünkü takımın içinde ya işte vursaydın keşke falan filan başladığı zaman zaten.
Evet. Ya bir de zaten o hata yapan oyuncu takılıyor en başta pozisyona.
Yunus geliyor. Güzel bir pas.
Sonra pozisyon.
3 olacak mı? Oo!
Oo!
Aman Allah'ım.
Bunu herhalde
Yunus.
Alican, Alican top dışarı çıktı.
kaçır
Stadın dışından topu almaya gider misin? <laughs> Sana zahmet. Dağlara taşlara vurdu.
bunu bence kaçırmak daha zordu. Zoru başardı diyebiliriz.
Evet.
Neden acaba o kadar fazla yüklenerek vurdu?
Tebrik edelim.
Bu arada 4'e 4 geliyor şu anda Eskişehir takımı. 4'e 4 geliyor. Bakalım gol gelecek mi? Ama Ali Fuat girdi araya. Yanlış oynadı bence orada biraz.
Ali Fuat.
Hızlı oynaması lazımdı.
Evet.
Can Yücel.
Geriden döneceklerdi.
Yunus Öztürk. Yunus Öztürk. Oynadı aşağı. Cenk Öztürk bir skill yapmaya çalıştı, geçemedi. Devam ediyor atak. Ali Fuat tekrar girmek istedi. Ali Fuat şu anda ileride kaldı. Hızlı çıkması lazım Eskişehir takımının. Attılar pası.
Emre kanattan geliyorlar şimdi. Cem şöyle bir baktı. Orta sahadaki arkadaşlarına. Cem 72. dakika. Bora kanadı oynadı ters kanatta. Şimdi orada Köse var. Köse geçmeye çalışıyor. Şöyle bir bakıyor Köse. İyi kapatıyor Antep takımı, izin vermiyor.
Offside.
Offside var mı? Yok dedi hakem. Şimdi devam ediyor.
Yok.
Ceza sahasında Arda. Arda girdi. Son çizgi. Bir pozisyon daha. Müthiş girdi Murat. Müthiş girdi Murat. Ve şimdi bir gol daha gelebilecek mi derken Güney son anda girdi. Yalnız Murat'ın müdahalesi gerçekten çok iyiydi. Çünkü dakika 75.
Evet.
Hani burada gelebilecek bir gol bir anda Eskişehir takımını yeniden maçı ortak eder. Murat'ın harika. Bu arada ceza sahası içeri bomboş pozisyon var. Ali girdi. Bomboş pozisyon. O top kestiği çok farklı olabilirdi.
Ya,
Şimdi Gaziantep geliyor. Can Yücel baktı. Can Yücel ortaya oynadı. Cenk Öztürk, Ali Fuat kale çıktı. Yılmaz.
ya Ali Fuat iki tane çok kritik müdahale yaptı. Yani defansif orta sahanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göstermiş oldu.
Evet, Ali Fuat çok iyi oyuncu.
Çok yetenekli de genç bir arkadaş.
Artık Eskişehir'de artık risk almaya başladı. Defansa hep 2 ya da 3 kişiyle yakalanıyorlar.
Ya bence Eskişehir'in şöyle hızlı tek topla çıkması lazımken çok pas yaparak Antep'in arkada çoğalmasına neden oluyor. Aslında direkt forvete atabilecekleri toplarla daha az eksik yakalayabilirler. Ama hep böyle sindire sindire pas yapa yapa girmeye çalışıyorlar.
Ya
O da Antep yerleşiyor ve kalabalık oluyor. O da pozisyon bulmayı zorlaştırıyor.
Ya aslında burada şey diyebiliriz hani Batuhan Kaptan'ın hep oturtmak istediği düzen bu hızlı X pas. Ama şimdi kadroya baktığımız zaman Eskişehir'den ilk yarıdan yaklaşık bir 5-6 oyuncu yok. Hani bunu şu an X pas yapması zor. Oyuncular henüz yeni yeni birbirlerini tanıyorlar bence.
Bir de çok erken gelen gol de bozdu Eskişehir'i. O da var.
Tabii canım üçüncü nokta.
Bu arada 3. gole gidiyor artık. Ceza sahasında kapattığı köşede arkadaşı bomboştu. Şutu denedi, olmadı. 86. dakika artık. Eskişehirspor bir gol bulup son dakikalar umutla girmek istiyor. Şimdi sağ kanattan geliyorlar. Köse'yle, Köse'den bir pas. Ali Fuat yine geldi. Yine girdi araya. Bu sefer kaptırdı Ali Fuat. Ceza sahasında Köse bir pas atmak istedi. Ali Fuat izin vermiyor. Ali Fuat yapıştı. Yapıştı Ali Fuat. Bir timsah gibi yapıştı, bırakmıyor. Her zaman buradan da Ali Fuat'a selamı söyleyeyim. Her zaman bana şunu demiştir. Abi ben iyi oyuncuydum. Senin sayende çok iyi oyuncu oldum demişti bana. Çok teşekkür ederiz Ali Fuat'a. Şöyle bir güzel de pas var. Şöyle bir anekdot da bildireyim. Bu arada öyle bir şey olmadı arkadaşlar, sallıyorum. <laughs> Ali Fuat şey yazıyor içine gidip abi ne zaman öyle bir şey oldu diye. <laughs> Ali Fuat hatırlamıyor musun oğlum ya?
O,
Oldu ya bir gün. Asım Bakım'la aynı yaştayız diyor. İş adamıyım diyorum. Yusuf ne diyorsun Yusuf? Yine geldim buraları karıştırmaya ya. Yine gelmiş bu arada çok güzel bir pas.
o çok iyi top.
Son saniyeler artık.
Hop,
Can Yücel. Geliyor oynadı. Cenk güzel geçti. Cenk'ten bir pas. Yunus Özdemir bir gol de ben atayım diyor. Yunus'a kimse pas vermiyor şu anda. Yunus topu istedi. Ah geliyordu, Yunus'a gelmedi. Ve 90 dakikanın son düdüğü. Antep'i alkışlıyoruz. Erken bulduğu golle ve iyi kadro kurmuşlar.
tebrikler.